E, merhaba. E, benim e, sorum e, havyarla ilgili. Havyar yemesini çok seviyorum. E, pahalı da olsa almak istiyorum. Ancak ha- havyar yerken bir rahatsızlık hissediyorum. E, acaba deniz canlılarının üremesine e, zararlı bir şey mi yaptığım, ekolojik anlamda bir soruna neden olabiliyor mu? Bunu bilmiyorum. Bunu öğrenmek isterdim.
Bazı balıkların yumurtaları özel yiyecek olarak ayrıca değerlendirilmektedir. Bunların başında da havyar gelmektedir. En kaliteli ve lezzetli havyar özellikle Hazar Denizi'nde yaşayan Mersin balığından elde edilen siyah havyardır. Siyah havyarın en makbul ve pahalı olan cinsi beluga havyarıdır. Özel havuzlarda döllendirilen Mersin balıkları karnından ameliyat edilerek havyarları alınıp sonra tekrar dikilip suya bırakılmaktadır. Bu şekilde bir balıktan yılda iki üç kez havyar elde edilebilmektedir. Son yıllarda daha bilinçli hareket edilmesi ve yetiştiricilikle üretilen balıklardan havyar alınmaya başlaması nedeniyle doğal kaynaklar çok zarar görmemektedir.